Gündeme gelen bazı insanlar ondan imtina ederler. Bu basit bir secde değil.
Evet. Evet.
Allah'ın emirlerine inkiyat duyma, nehilerinden sakınma gücü hissedebilmedir.
Evet.
Allah'a karşı kendisini devamlı küçük hissetme, fakir hissetme, ona muhtaç hissetme.
Aciz.
Bu şimdi öyle bir gündeme oturur ki insan devamlı Allah'a karşı kendisini muhtaç hissederse insanlardan bazılarının da kendisinde ihtiyacı olabileceğini düşünür. Bunu anlatabildim mi? Hastalandığında bu hastalığın kendisinde de olabileceğini düşünmeli. Bir hasta gördüğünde. Onun için tevazuya giden, kibirden alıkoyan her şey meşru bir malzemedir ve bunu kullanmak gerekir. Aksi ise
İbadette kibir. Bugün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidi anlatılan malumatta topraktan, üzeri ise hurma lifleriyle kapatılmış bir yerdi. Bugün mescitlerin süslenmesinden tutun da içlerinin nakışlanması, bu da insandaki bazı şeylerin değişmesinden dolayı değil mi? Yani kibir duygusunun artık ilerlemesinden dolayı.
şimdi öyle şeyler vardır ki Allah Resulü ashabına gelecekteki vuku bulan şeyleri anlatır.
Evet, yani.
Açlıklarında der ki öyle günler gelecek ki diyor,
Evet.
yemek çeşitleriyle geçineceksiniz. Halbuki o zaman da bir tek yiyecek de bulamıyordu.
Bulamıyorum.
Çok yiyeceğin olması büyük bir nimet olarak düşünülmeli.
Görünürde.
Büyük bir nimet olarak düşünülmeli. Nimet insanda ziyadeleştikçe şükrün acizliği de gündeme gelebilir.
Zulümat oluyor.
Nimetlere gark olduğu zaman bunların bir lütuf olduğunu düşünmez, şükretmek de aklına gelmez. Bizim ortamımızda en çok şükreden kimdir?
Fakirler.
Fakirler. Neden?
Çünkü az
Devamlı ihtiyaç duygusu gündeme geliyor.
evet.
Her gün karnını dosdolu doyuran, mesela rızk meselesindeki zikrettiğim sebeplerden birisi, bence devlet memurluğu bazen çok kötü.
Doyuran insanlar
İş garantisi var, ihtiyaç duymaz. Sabah evden çıkarken Allah'ım bana hayırlı rızıklar ver, eşi de hayırlı işler, Rabbim hayırlı rızıklar versin diye dua etmezler değil mi?
temennide bulunmuyor.
Ama ticaretle uğraşan birisine bak denilir bu.
Evet.
Ticaret devamlı bu duaya seni müstahak kılar. Hasta olmayan birisinin ellerini kaldırıp Allah'tan şifa istemesi mümkün değildir. Bazen acizlik gördüğümüz, noksanlık gördüğümüz birçok şey bize bazı şeyleri unutmamada vesiledir.
Unutmamak.
Tabii şükür unutulabilir.
Mesela evet.
Zengin birisinin her gün sofrasından hiç kimse olmadan yanında benim imkanlarım boldur, bir sürü yemek hazırlarım, size ikram ederim ama Bismillah derim, duyururum. Bir zaman Şeyh Bediüddin'i biz Londra'ya götürmüştük. O zaman da bu Beşşar diye birisi, çünkü Saddam Şialara karşı reddiye yapanların hepsini destekliyordu. Bu Beşşar da Şialara karşı kitap yazan birisiydi. Bununla biz İngiltere'de bir otelde, Londra'da bir otelde buluştuk. Bu şimdi kelli felli birisi, ortamın adamı. Hemen dedi ki ya yer oturalım, sünnetmiş dedi. Yok dedim, yer oturmak illa sünnet değil dedim. Getirdim sandalyeyi, Şeyh Bediüddin'in altına koydum, Şeyh buraya otur dedim. Şimdi o bunu neden yapıyor? Bizim yanımızda o havaya girmesi gerektiği için
Riya.
diye. Sünnet olsa o düşüneceği birçok sünnet var o ana kadar. Ben Bismillah diyorum herkes duysun diye. Elhamdülillah diyorum herkes duysun diye.
Duysun, işitsin.
Ama gariban birisi bu besmeleyi çekerken farklı çeker.
İçten çekmiş.
Elhamdülillah derken de çok farklı çeker. Bence bazen imkan sahibi olmakla bazı şeyleri de kaybettiğimizi düşünmeliyiz. İmkan sahibi oldukça o zaman daha farklı onun hamdini yapmalıyız.
Evet.
Yani Allah'ın ihsan ettiği nimetlere şükrü unutunca kibirlenme başlar. Sanki sen kendin gücünle kazandığını düşünürsün. Bunun bir lütuf olduğunu bilmezsin.
Evet.
Öyle insanlar vardı ki Müslümanların dışında bir suyun bile nimet olduğunu unutmuştur o.
Evet.
Ama defaatle Kur'an'da hatırlatılır. Bir gün kalkıp bakmışsınız ki diyor, yerin dibine geçirilmiş.
Çekilmiş.
Bunu kimse de çıkarıp verecek diyor.
Evet.
Bence bu kibir dediğimiz şey insanlığın büyük bir belasıdır. Hele bu Allah'a karşı çok kötü bir şey.
Evet.
Bak geçiştirilecek bir şey değil.
Değil.
Ama sen <clears throat> günahın fert ve toplum üzerindeki tesir etkisi dedin ve hemen kibre geçtim.
Etkisi.
Bunu ben
Hocam yani kibir de bir cürüm değil midir? Günah değil midir?
belki birçok günahın işlenmesinde amildir kibir.
Sebeptir.
Sebeptir. Yaptırım iş gücü ol.
Yani bir fertte ve toplumda birçok etkilere sahiptir.
Tabii.
Mesela
Hakkı kabul etmede mesela en büyük mani kibirdir. Şimdi ben senelerce sizi eğiteyim.
iki
Siz benim bir hatamı bulun. Bu kadar insanın içinde Ebu Said hata ediyorsun deseler bunu kabul kolay mı zor mu?
zor. Zor. Yani ciddi mi?
Ha, bunun zorluğunu önceden bilirsen, hazırlanırsan tedbir alırsın buna. Ben hakkı kabul ederim diyerek hava atarak değil.
Evet.
Bazı şeylere önce boyun eğdirmelisin.
Kendini şartlandırmalısın.
Hazır olun.
Tabii. Bir yerde hazır da olmalısın. Ama hazır olma tetikte bekleme, pusuda bekleme değildir. Hakkı kabul etmede sana kolaylık verecek işleri yapman gerekir. Mesela bugün mü dedim, biz hiçbir zaman haktayız, doğru yol üzereyiz demiyoruz. Neden? Bu bir iddiadır. Doğru yolda olduğunu ispat et yaptığın şeylerle. Konuştuğun şeyi, yaptığın şeyin delilini ispat edersen, sen doğru yolda olduğunu ispat edersin, iddia etmezsin. İddia devamlı boşa çıkabilir. Ondan sonra kemikleşir, biz doğruyuz, doğruyuz, ben doğru düşündüm, ben iyi görürüm tipinde gider.
Ta ki ispat edene.
Edemezsin de zaten, ispat etmenin bir anlamı kalmaz senin nazarında. Bu nedir mesela? Müslümanlara hatalarıyla beraber yaklaştığın zaman kendi geleceğini hazırlıyorsun.
Hocam peki ıslahı için nasıl bir çalışma olmalı?
Bence ferdi ıslahtan başlama en güzelidir.
Yani bir fert olarak, yani ilk önce
Ferdi ıslah en güzelidir. Toplumda muslih görünen, ıslah ediciler görünen önce kendisi.
evet
Ben sana kardeşliği anlatmadan evvel ben yaşamalıyım.
yaşamam lazım demiştiniz.
Değil mi?
Demiştiniz evet.
Bunun içini ben doldurmalıyım kardeşlikle. Müslüman Müslümanı kardeşini bağışlamalı derken önce ben bağışlamalıyım.
Yani hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a
Ben sabretmeliyim. Ben tahammül etmeliyim. Devamlı ben sana eziyet ediyorsam sabreden ben miyim, sen miyim? Eziyet edilendir sabreden. O zaman ona sabırlı denilir.
yok şu mahiyette dedim. Hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam işte ben elbisenin en güzelini giyer, kokunun en güzelini sürünürüm dediğinde bu da mı kibirdendir diye sorduğunda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hayır diyor.
Ebu Bekir diyor huyala ile gezme meselesinde, ey Allah Resulü ben de böyle yapayım, sen onlardan değilsin diyor.
Değil.
Şimdi dediğim gibi bazı şeyler bazı insanlarda net.
Evet.
Bazı sözler kibir estirir.